Doğuş Üniversitesi'nin saygıdeğer öğretim üyeleri, değerli misafirler, sevgili öğrenciler. Üniversitemiz Rektörlüğü uhdesinde Türk Dili ve İnkılap Tarihi Birimi tarafından hazırlanan yüzüncü yılında Büyük Taarruz, Büyük Zafer sergisine hoş geldiniz. Öncelikli olarak sergide yer alan fotoğrafların, resimlerin temin edilmesinde katkılarından dolayı Milli Savunma Bakanlığı'na ve Harbiye Askeri Müze ve Kültür Sitesi Komutanlığı'na teşekkürlerimizi sunarız. Ayrıca serginin hazırlanmasında desteklerinden dolayı Askeri Müze Müdürümüz Sayın Albay Ömer Faruk Arslan'a da özel olarak teşekkür etmeliyiz. Bayramlar bir toplumun ortak üstün değerlerinin davranış ölçülerinin bireylerce bilinçli olarak gerçekleriyle birlikte kavranıp benimsenmesi, yeni kuşaklarda aktarılması bakımından temel bir işlev yerine getirirler. Bu nitelikleriyle bayramlar, toplum yaşantısının temel alanlarının kurumsallaşmasının ve sağlamlaşmasının ana yolları arasında yer alırlar. Bu aynı zamanda toplumsal bütünleşme ve dayanışma ortamının oluşup pekişmesi demektir. Ulusal bayramlar bu açıdan özel bir önem taşırlar. otuz Ağustos Zafer Bayramı da bu öneme haiz olduğu gibi askeri büyük bir zafer, aynı zamanda yeni bir ulusun inşası açısından da önemli bir dönüm noktasını oluşturmaktadır. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa, savaş toplarının sesleri kulaklardan silinmemiş, savaş görüntülerinin imgeleri gözlerden çekilmemişken otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Dumlupınar'da yaptığı konuşmada büyük zaferin önemini şöyle açıklamaktadır. Ulusal tarihimiz çok büyük, parlak zaferlerle doludur. Ama Türk ulusunun burada kazandığı zafer kadar kesin sonuçlu yalnız bizim tarihimizde değil, dünya tarihinde yeni bir akım vermekte kesin etkili bir meydan savaşı hatırlamıyorum. Besbelli ki genç Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli burada sağlamlaştırıldı, ölümsüz yaşayışı burada taçlandırıldı demektedir Mustafa Kemal Paşa. Evet, yüz yıl önce, yüz yıl önce yirmi altı Ağustos Cumartesi sabahı saat sıfır dört otuzda topçu ateşimizle büyük harekat başladı. beş gün beş gece devam eden savaş, asker, sivil, erkek, kadın, genç, yaşlı, bütün bir ulusun büyük çabası, inanç ve azmi sonucunda büyük bir zaferle kazanıldı. Sadece Dumlupınar Meydan Savaşı ya da Büyük Taarruz değil, bu savaşın adı Başkomutan Meydan Savaşı'dır. Çünkü Başkomutan Mustafa Kemal Paşa'nın her safhasıyla düşündüğü, hazırladığı ve en önde yer aldığı, yönettiği savaştır.
Bu zafer aynı zamanda Türk ordusunun, Türk subay ve komuta heyetinin yüksek gücünün ve kahramanlığının bir eseri, Türk milletinin özgürlük ve bağımsızlık fikrinin ölümsüz bir anıtıdır. Bize bırakılan bu eser, eşsiz miras, fedakarlıklarını, kahramanlıklarını hatırlamak, anlamak ve gelecek nesillere aktarmak önemli sorumluluklarımızdan biridir. Bu bilinçle Doğuş Üniversitesi olarak ülkemizin kurtuluş ve kuruluş süreci için çok anlamlı yüzüncü yıllarını iki bin on dokuz yılından beri konferans, panel, sergi gibi etkinliklerle anlamaya, anlatmaya ve aktarmaya çalışıyoruz. Çünkü Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın en önemli eseri Nutuk'un son sayfasında belirttiği gibi ülkenin devamını, geleceğini kutsal bir emanet olarak Türk gençliğine bıraktığını biliyoruz. Bizler bugün büyük başarıların sonucunda Başkomutan Mustafa Kemal Paşa'nın yüz yıl önce yeniden vatan yaptığı bu topraklarda hür ve egemen yaşıyoruz. Bu özel günü kutlarken Başkomutan Mustafa Kemal Paşa ve tüm şehitleri saygıyla anıyoruz. Konuşmamı tamamlamadan önce bu zaferin anlamı açısından Dagbert van Miskuş tarafından kaleme alınan Gazi Mustafa Kemal Avrupa ile Asya Arasında Adam isimli kitabından bir alıntı yapmak istiyorum. Mustafa Kemal Paşa'nın hayatta olduğu yıllarda kaleme alınmış bir biyografide onun hayat hikayesini, düşünce, görüş ve eylemlerini nesnel bir şekilde ortaya koymayı amaçlayan eserde şöyle söylüyor yazar. Dumlupınar Savaşı Avrupalılar açısından bakılacak olursa son derece utanç verici bir tarzda cereyan etmiştir. Taraflar sayıca ve güççe aşağı yukarı birbirine denkti. Hatta malzeme bakımından üstünlük Yunanlılardaydı. Zaferi kazanan bir dahidir. Bir Mustafa Kemal'in savaş yönetme sanatındaki dahice ustalığıdır. Onun içindir ki Türkler Dumlupınar'a Başkomutan Meydan Savaşı derler. Yunan birlikleri güzel dövüştüler. Hiç değilse başlangıçta, fakat yönetimleri yürekler acısıydı. Başkomutanları Hacı Anesti uzaklarda, İzmir'deydi. Daha ilk günden cephede bütün bağlantısını kaybetti. Üstelik savaş devam ederken de görevden alındı. Yerine getirilen General Trikopilis'in ise başkomutanlığı üstlenmesiyle tutsak düşmesi bir oldu. Türkler Dumlupınar tepelerini hücumla ele geçirdiler. Böylece savaşın sonu belirmişti.
Yunan ordusu iki parçaya bölündü. Geri çekilmeye başladı. Bu çekilme çok geçmeden düpedüz kaçmaya dönüştü. Herkesin büyük bir telaş içinde kıyıya, kendilerini kurtaracak gemilere doğru koştuklarını görüyoruz, diyor yazar eserinde. Ve Mustafa Kemal de otuz Ağustos'ta başarıdan sonra bildiğiniz gibi askerlere ilk hedef olarak nereyi? Akdeniz'i sunmuştu. Evet, bu önemli günde fotoğraflarla, resimlerle, çeşitli belge ve haritalarla otuz Ağustos'u anmak için bir araya geldik. Sergimize hoş geldiniz. Herkesi sergimizi gezmeye davet ediyorum. Teşekkür ederim. İsmim Hakan Kaya, Doğuş Üniversitesi'nde Türk Dili İnkılap Tarihi Birim Başkanıyım. Bugün anlamı çok yüksek tabii ki ülkemiz için. Çünkü Büyük Taarruz'un otuz Ağustos'un yüzüncü yılındayız. yüzüncü yıllar iki bin on dokuzdan beri üniversitemizde özenle, çeşitli etkinliklerle, konferanslarla, panellerle ve sergilerle kutlanmakta. Çok dikkat ediyoruz bu programları yapmaya ve özen gösteriyoruz açıkça. Tabii bugünün oluşması ulusal bayramlar açısından kesinlikle çok önemli bir şey. Ancak otuz Ağustos bir ulus inşası açısından da önemli dönüm noktalarından bir tanesi. Biz de bugünün anlamını, önemini fotoğraflarla, yazılarla, resimlerle gençlere özellikle anlatmaya, aktarmaya ve bunlarla bağ kurmaya gayret göstereceğiz.
Peki hocam, e, sergi içeriği nasıl oluşturuldu? E, biraz da bilgi alalım içerikle ilgili.
Sergimiz için gördüğünüz fotoğraflar, yazılar ve resimler Milli Savunma Bakanlığı Harbiye Askeri Müzesi tarafından arşivlerinden özenle çıkarılmış, emek sarf edilmiş görseller. Bunları çoğunu da ilk defa göreceğiz tabii ki ve bu fotoğrafları, bu belgeleri aynı zamanda anlamaya çalışacağız birlikte.
Peki çok teşekkür ederiz hocam. Çok güzel bir sergi olmuş. Emeklerinize sağlık diyelim. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa ve gençlerimize neler söylersiniz? Bugün özelinde de e, yorumunuzu alalım.
Özellikle Mustafa Kemal'in Nutuk eserinde son sayfasında zaten gençliğe hitabe var biliyorsunuz ve Mustafa Kemal Nutuk'u bitirirken bu geleceği gençlere emanet ettiğini, gençlere bıraktığını söylüyor. Biz de yaptığımız bu programlarla gençlere yaşananları, olayları anlatmaya, aktarmaya ve gelecekleriyle ilgili, yani ülkelerinin geleceğiyle ilgili sıkı sıkıya bağlı olmalarını gayret göstermeye çalışıyoruz.
Öncelikle herkese buradan merhabalar. Adım Mehmet Kaan Öztop. Ee, sergiyi gezerken ben çok duygulandım. Ee, burada emeği geçen herkesin eline sağlık. Çok güzel olmuş. Renkleri olsun, dizaynı olsun. Ee, her şey çok iyi. İnsan burada gezerken gerçekten geçmişini Bir daha anlıyor. E, umarım hani gençlerimiz olsun, çocuklarımız olsun, biz onlara bunları bizim anlatmamız lazım bunlara. Çünkü otuz Ağustos boş bir şey değil. otuz Ağustos bir zafer bayramı, adı üstünde. Zafer Bayramı. Zafer Bayramı, e, bunu gelecek nesillere bizim aktarmamız lazım. Bu da buradaki e, tüm gençlere düşüyor. Çünkü onlar bizim geleceğimiz. Geleceğimiz de geleceğe hazırla, e, hazırlamış, hazırlık yapmak zorundalar. Bizi çocuklara anlatmak zorundalar. O, yani buradaki sergi e, görürseniz yani resimlerle anlatılırken e, inanın insan çok duygulanıyor. O günlere giriyor. Yani öyle güzel seçim e, seçim yapmışlar ki resimlerde. O anı yaşamak elde değil. O yüzden de buradaki özellikle buradaki öğrencilerimize ellerine, yüreklerine sağlık. Teşekkür ederim.
Gözde Sayılgan ismim.
E, neler hissediyorsunuz sergi özelinde, yorumlarınızı alalım.
Ee, şimdi şöyle, gerçekten e, çok duygulandım ben de. E, çünkü şimdi otuz Ağustos'un yüzüncü yılındayız. otuz Ağustos'ta bizim gerçekten Türk milleti için çok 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 önemli bir zaferimiz. Hatta e, aslında bağımsızlığımızın hani ilk e, meşalesinin yandığı gün. E, hani insan burayı gezerken gerçekten çok duygulanıyor. Çünkü e, hani hep derslerimizde de okutuluyordu, görüyorduk, öğreniyorduk. Hani kimsenin işte bunu aylarca, altı ayda işte bu şeyleri geçemezsiniz, e, buraları dağıtamazsınız denilen yer aslında hani planlanan stratejilerle yarım saatte hani darmaduman edilip e, bağımsızlığımızın ilk başladığı gün olarak hani tarihe geçti. Şimdi buraya geliyoruz, burada o stratejilerin kurulduğu haritalar, işte yazılan notlar, o döneme ait fotoğraflar, hani bunları böyle film şeridi gibi gerçekten insanın gözünün önünden geçiyor. Hep de buraya ilk gelir gelmez aklıma ilk gelen de Mustafa Kemal Atatürk'ün bağımsızlık e, benim karakterimdir sözü. E, o yüzden gerçekten çok keyifli. E, Doğuş Üniversitesi'ne gerçekten böyle güzel bir sergi için yüzüncü yılda e, bize bunları yaşattıkları ve gösterdikleri için çok teşekkür ediyorum.
otuz Ağustos Zafer Bayramı özelinde e, Dudullu yerleşkesinde güzel bir sergi var. Siz de buradasınız. Sergiyi gezdiniz. Önce sizi tanıyalım.
E, ismim Neslihan, Kurumsal İletişim ve Tanıtım Biriminde memur olarak görev alıyorum. E, sergiyi dolaştım, evet. E, öncelikle sergiyi de emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ve bu her sene olan bir sergi aslında ama bu sene daha büyük bir böyle inceleme fırsatı buldum. E, öğrenciyken bakmak farklı, <laughs> personelken bakmak gerçekten farklıymış. E, dediğim gibi aslında bu her sene olan bir şey ama bu sene daha iyi incelediğimde gördüm ki aslında çok büyük bir zaferin torunlarıyız biz ve bununla bir kez daha gururlanmış oldum. Ben de e, bu sergide emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum.